Promosyonla alakalı bankaların verdiği promosyonları almak caiz midir? Aldığımız zaman nereye harcamalıyız? Katılım bankalarından alınan promosyonla normal faizli bankaların promosyonu arasında bir fark var mıdır hocam?
Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şimdi Allah Celle Celaluhu ve ticareten terdavnaha, net bir ifadeyle razı olunarak elde edilen ticaretten kazanılan paralar diyor ve ticareten, ticaret terdavnaha. Yani Allah Celle Celaluhu bir mal, bir ürün sattınız, onun karşılığında para aldınız veya bir üretim yaptınız veya bir ziraat yaptınız. Kazancın en güzeli efendim savaş yapıldıktan sonra ganimetten elde edilendir. Ondan sonra ticaret gelir. Ondan sonra ziraat gelir. Ondan sonra yani el emeği göz nuruyla elde edilen zanaat dediğimiz ürünler gelir.
Evet.
Şimdi burada gördüğümüz kadarıyla yani bir üretim gerekiyor. Şimdi promosyon dediğimiz de herhangi bir üretim bir şey olmaksızın paradan gelen bir paradır. Zaten dinimizin haram kıldığı şeylerden bir tanesi efendim faiz dediğimiz, yani paranın para kazanması. Hiçbir üretim olmaksızın ben parayı koyuyorum oraya ve o paranın neticesinde de efendim bize bir fazladan para veriliyor.
Evet.
Halallahul bey'a. Allah alışverişi helal etmiştir. Yani bir mal olacak ortada, bir akit olması lazım. Ürünün satılması ve bunun karşılığında paranın elde edilmesi lazım. Böyle bir akit olmadığı halde efendim ortada bir para var. Efendim onun paranın karşılığında gelen fazladan bir para var. Faiz. Şimdi bunu basit bir misalle izah edebiliriz. Mesela terazide bir ne diyelim buğday var, efendim çavdar var. Karşı taraftaki 10 lira helal olur. Terazinin bu tarafında efendim sigara var, mekruh. 10 lira mekruh olur. Bu tarafında içki var, 10 lira haram olur.
Haram olur.
Yani bu tarafında para var. Paradan gelen efendim 10 lira faiz olur.
Faiz haram.
Yani şimdi promosyon dediğimiz ortada ne var? Herhangi bir akit olarak ne yaptık, ne aldık, ne sattık? Diyor ki bana efendim parayı kullandır, bunun karşılığında ben sana para vereyim. Faiz işte bu. Yani burada bunun başka bir izahı yok. Bunu kişinin kendisine ve kendisine menfaat sağlayacak yerlere kullanması doğru değil. Bu manada işte devlet bankalarıyla alakalı bazı izahatlarda bulunuluyor. Efendim yani ben onlara, o konulara girmiyorum. Yani onun için paradan gelen fazlalığın, hayat bir defa yaşanır. Haram ifsad edicidir. El helalu beyinun, helaller bellidir ve el haram beyinun. Haramlar da bellidir. Ve beynehuma efendim müştebihat, yani aralarında şüpheliler var. Femenitteka şubuhat. Hadis-i şerif diyor ki haramdan kaçan demiyor. Şüphelilerden kaçan. Şüphe, haram demiyoruz, haramdan zaten kaçacaksın.
Haram zaten kaçınılmaz. Evet. Evet.
Femenitteka şubuhat diyor. Şüphelilerden kaçan fakat istebra li dinihi ve ardıhi diyor. Bak çok benim dikkatimi çekiyor. O kişi dinini korur, ırzını, namusunu korur diyor. Yani gençliğin, ahlakının, edebinin bozulması bu haram kazançlardan. Fakat istebra kelimesi korur demektir. Li dinihi ve ardıhi, dinini, ırzını korur diyor. Yani promosyon dediğimiz mesele bu olmaktadır.
Evet. Teşekkür ederim hocam. Allah razı olsun.